Beğendiniz mi? Ne tavsiye ediyorsunuz?
Vallahi biraz sıkıntılı bir durum var ortada. Kendinizi mi yazdınız orada? Kendiniz de sanki o komşularla ilişkilerinizde bir problem var gibi. Yani komşularınıza selam bile vermiyorsunuz. Komşularınızla bir münasebetiniz yok. Yani böyle bir kendinizi soyutlamış durumdasınız gibi geldi o romandan, onu hissettik. Psikolojik olarak böyle bir yalnızlık dünyasında yaşıyorsun gibi geliyor bana. Yani kötüler olacak, hep olacak. Ama ne yapalım, eğer biz de onlar gibi yaparsak biz de onlardan farklı olmayız yani.
Kızım, patates getirir misin?
Tamam baba, getiriyorum. Getir.
Bugün ne yaptın hayatım?
Biraz ateşi vardı ama şimdi iyi. Sen ne yaptın? Hala salata hazır değil mi hayatım?
Olacak.
Evde de hiçbir şey yok. Ne yapacağım bilmiyorum.
Tatil olduğu için.
Okullar tatil oldu. Tatilimi yaptım. Sonra geldim. Kısa sürdü zaten tatilim.
Oğlum, ben köye gitmek istiyorum.
Nereden çıktı anne ya? Aa, durup dururken.
Burada dizlerim ağrıyor. Havasından, suyundan, evde usandım. Komşuluklar yok doğru.
Anne, köyde ne yapacaksın Allah aşkına?
Cevizli tahinli de çok güzel olur. Tam bir sonbahar gününe uygun.
Evet, doğru söylüyorsun ama ben unuttum tahin.
Ya öyle mi?
Ceviz de yok.
Üzüldüm.
Tahini alırız şimdi marketten de. Kızım. Annesinin balı. Koş komşudan ceviz iste de gel. Hadi.
Tamam.
Oo, prenses ne haber?
İyiyim, siz ne haber?
İyilik, sağlık. Hangi rüzgar attı?
Rüzgar atmadı da. Evde ceviz kalmamış. Sizden birkaç tane ceviz alabilir miyim?
Cevizi ne yapacaksın?
Evde annem tatlı yapacak da.
E hani bana?
Size de veririm.
Söz mü? Tamam, getiriyorum, bekle. Tamam mı? Prenses.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Bay bay. Evde ceviz kalmamış. Sizden birkaç tane ceviz alabilir miyim? Birkaç tane ceviz alabilir miyim?
Cevizi ne yapacaksın?
Evde annem tatlı yapacak da.
E hani bana?
Size de veririm.
Söz mü? Tamam, getiriyorum, bekle. Tamam mı?